Sabah saatlerinde Artvin'e gelen Bakan Karaismailoğlu, ilk olarak Arhavi ilçe merkezindeki Cumhuriyet Mahallesi'nde sel suları nedeniyle çöken yolu inceledi. Daha sonra Ortacalar köyünün bulunduğu bölgede inceleme yapan Karaismailoğlu, Karayolları Genel Müdürü Abdulkadir Uraloğlu ve diğer yetkililerden son duruma ilişkin bilgi aldı, yapılacak çalışmalarla ilgili talimat verdi. Bakan Karaismailoğlu, Ortacalar yakınlarındaki on sekizinci yüzyılda yaptırılmış çifte kemer köprülerinde sel nedeniyle oluşan hasarın giderilmesi için yürütülen çalışmaları da kontrol etti. Selin etkili olduğu alanlardaki vatandaşlarla da görüşen ve geçmiş olsun dileklerini ileten Karaismailoğlu, ardından Murgül ilçesini ziyaret etti.